Tahkik eden mezhepsiz. Sual. Bir kimse mezhebe körü körüne uymam, taklit değil tahkik ederim, doğru olanlarına uyarım dese, bu kimse mezhepsiz olur mu? Cevap. Mezhepsizlik zaten budur. Günümüzde ayet-i kerimeden ve hadis-i şeriften kendi anladığına uyup, mezhebine uymayan kimse mezhepsizdir. Böyle yapmak, mezhep alimlerinin ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri anlayamadığını sanmak, yani onları cahil bilmek olur. Bir mezhebi beğenmeyerek ondan çıkmak, selefi salihini cahil bilmek, beğenmemek olur. Buna da alimlerimiz küfür olur demişlerdir. Es-Savi tefsirinde, Kehf suresinin yirmi dördüncü ayetinin tefsiri haşiyesinde buyuruyor ki, dört mezhepten olmayan kimsenin sözü, sahih olan hadis-i şerife yahut ayet-i kerimeye uygun görünse de, buna uymak caiz değildir. Dört mezhepten birinde olmayan kimse sapıktır. Başkalarını da hak yoldan ayırır. Dört mezhepten ayrılmak küfre kadar gider.